Evet arkadaşlar, İnadına Geziyorum karavanı Frig Vadisi Ayazini Kırsal Turizm Destinasyonu Devam projesiymiş burası. Burayı herhalde biraz daha şey yapacaklar. Ee, evet şurada karavanımızı buraya park ettik. Ziyaretçiler gayet var. Çoğunluk geliyorlar, gidiyorlar. Ee, ben bu gece herhalde burada kalırım diye düşünüyorum. Ha, bu kayalarda kalmayacağım tabii de. Hanımın dediğine göre burası ilk apartman diye söyledi. Ben toplu konut diye söyledim. <laughs> Şöyle arkadaşlar biraz daha yaklaşıp gösteriyorum. İnadına Geziyorum karavanı sizin için gezmeye ve araştırmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, şurada bir bilgilendirici yazımız var. Burası Midas'ın kızı Suna'nın hastalığına şifa bulmak amacıyla gittiği Gazlıgöl'ün şifalı sularından geri döndükten sonra yaşamına devam ettiği dünyanın ilk apartmanı olarak, gerçekten de apartmanmış, önemli, önemli korumaktadır. Apartman içinde yer alan Alaturka tuvalet ise dünyanın en eski tuvaletidir arkadaşlar diye bilgilendirme yapmışlar. Evet. Kaçılır mısınız hanımefendi? Bir saniye lütfen, burada çekim yapıyoruz. Biraz saygı. Metropolis katlı yerleşim yeri. Metropolis katlı yerleşim yeri Avdalaz Vadisi'nin hemen girişindeki kayalık alanın güneydoğu yamacında ana kayaya oyularak yapılmış. Bizans döneminde milattan sonra beşinci yüzyıl ve on ikinci yüzyıl tarihlerinde üç katlı yapı Ayazini'nde yer alan diğer mekanlara kıyaslandığında yönetim erkiyle ilgili olduğu düşünülen önemli bir yapıdır. Zemin katta duvara oyulmuş geçitle bağlanan bir büyük, diğer ikisi de küçük mekanlar var. Büyük mekanın tabanında ahşap direk ne diyorlar? Çukurları ve siloları, duvarları ve hat, hatıl dilekleri, oda organizasyonu falan filan anlatıyor arkadaşlar. Ben bunları bir önce bir içeri gezip bir göreyim. Evet değerli arkadaşlar, tarihin ilk apartmanı. Evet, ilk apartmanı geziyoruz.